Efendimizin yeşil türbesinin ravzasının huzurunda da yüz doksan altı kişilik bazı kafileler de vardı. Belki altı yedi yüz kişi. Onlara da okudum ve buradan size hediye olsun dedim. Bir daha size bu hadisi şerifi ben okuyacağım. Beş kelime ile cevabını isteyeceğim. Buyuruyor ki Peygamber Efendimiz, El mü'minu iza sallel fecre ma'al cemaati ve mâte kable zuhri mâte mağfuren. Bir mümin sabah namazını cemaatle kılar, öğleden evvel ölürse bütün günahları, dikkat, bütün günahları sevaba çevrilmiş olarak ölür. Mağfur. Birinci kelimemiz ne söyleyin?
Mağfur.
Mağfur. El mü'minu İzâ salle zuhra ma'al cemaati ve mâte kablel asri mâte şehiden. Bir mümin de öğle namazını cemaatle kıldı, ikindiden evvel vefat ederse şehit olarak ölmüş olur. El, ikinci kelimemiz ne söyleyin?
Şehit.
Şehit. Birincisi mağfur, ikincisi şehit.
Mağfur. Mağfur.
El mü'minu izâ sallel asre ma'al cemaati ve mâte kablel mağribi mâte alâ rıdâ illahi teâlâ azze ve cel. Bir mümin de ikindi namazını cemaatle kıldı da akşam namazından evvel öldü ise Allah o müminden razı, kendini de o müminden razı kılacak diyor Cenab-ı Peygamberimiz. Evet, üçüncü kelimemiz razı. Birinci kelimemiz neydi?
Mağfur.
Mağfur. İkinci kelime şehit.
Şehit.
Üçüncü kelime razı, rıza, razı.
Razı.
El mü'minu İzâ sallel mağribe ma'al cemaati ve mâte kablel işâ'il ahireti iştâkkat lehul cenne. Bir mümin de akşam namazını cemaatle kıldı, yatsı namazından evvel vefat eder ise cennet o mümine aşıktır. Dördüncü kelimemiz aşık.
Aşık.
Kim aşık söyleyin?
Cennet.
Cennet aşık o mümine. El müminu İzâ sallel işâ'a ma'al cemaati ve mâte kablel fecri, dikkat, dehalel cennete bila hisabin ve la azabin. Bir mümin de yatsı namazını kıldı cemaatle. Âmene Resulü okudu, dinledi, duasını yaptı, yattı. Veya yatmadan vefat etti, sabah namazı ezanı okunmadan. Dehalel cennete bila hisabi ve la azabin. Hesap görmeden, azap görmeden cennete girdi buyuruyor Peygamber Efendimiz.
Beşinci kelimemiz azapsız, hesapsız cennete girmek. Sabahı kıldı, öğleden evvel ölürse söyleyin, mağfur. Öğleyi kıldı, ikindiden evvel ölürse şehit. İkindiyi kıldı, akşamdan evvel ölürse razı. Kim razı? Allah da razı, kılan da razı. Akşamı kıldı, efendim, e, ikindiyi kıldı, akşamdan evvel vefat ettiyse, onu dedik razı. Akşamı kıldı cemaatle, yatsıdan evvel vefat ettiyse aşık. Kim aşıktı?
Cennet.
Kime aşık cennet? Akşam namazını kılıp da yatsı olmadan vefat edene. Peki beşinci kelimemiz ne? Hesapsız, kitapsız cennete girmek. O kime nasip olacak? Yatsı namazını kıldı da sabah ezanı okunmadan vefat ettiyse. Öyleyse bakın başka başka bir vakit kaldı mı söyleyin? yirmi dört saati beş vakit namaz kapladı mı kaplamadı mı? Öyleyse ey müminler, ey sevgili gençler, hanım kardeşlerim, ne olur namazımıza devam edelim. Namazımızı aksatmayalım. Cenab-ı Hak bu hadisi şerifin efendim ifade ettiği müjdeye sizleri, bizleri, kıyamete kadar gelecek evlatlarımızı nail eylesin, nasip eylesin inşallah.